<clears throat> Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz hamdolsun. Ee, biraz önce konuştuk, böyle bir giriş yaptık aslında.
Ne güzel, iyi olun.
Ee, biraz bağımlılıklardan bahseder misiniz bize?
Evet, e, söylerken bile fonetiği insanı hafiften bir rahatsız ediyor, değil mi? Bağımlılık kelimesinin. Yani bir şeye bağlı olmak, e, ona tabi olmak, onsuz çok fazla hareket olanağı olmaması insanı kısıtlayan bir e, his yaratıyor. Kelimenin kendisi bile. Yani buradan açığa çıkarsa enerji çok yere gider de biz burada daha böyle bizim bildiğimiz anlamdaki bağımlılıklardan bahsedelim. Ee, yoksa kelime açar kendini. İnsanın e, bağımlı olması zor bir duygu. Bunu hepimiz biliyoruz. Hepimizin ufak tefek bağımlılıkları var. Bağlanmışlıklarımız var.
Kö- kötü bir şey mi hocam bu?
Bağlanmışlıklarımızın... Bağımlılık kötü bir şey mi? Ee, insanı kısıtlarsa, özgürlük alanına müdahale ederse, onun yaşam kalitesini düşürürse ve sosyal anlamda ya da e, daha özel anlamda yaşantısında bir takım şeyleri daha geride tutarsa elbette ki çok keyifli bir cümleden, kelimeden bahsetmiyor oluyoruz bağımlılıkta. Ama e, bağlanma kelimesiyle eğer ki bu kelimeyi eşleştiriyorsak daha farklı bir şey çıkar. Da ben ikisini bağlantılı bulmuyorum. Bağlanmakla bağımlılık arasında ciddi bir fark var.
Ee, herkes e, böyle e, bağımlılık deyince bir alkolden falan bahsediyor. Ben aile terapileri de yapıyorum.
Hı hı.
Bana gelen sorular şöyle olur hep.
Hı hı.
E, hocam eşime bağımlı mıyım falan. Ben e, ne yaparsam yapayım işte boşan, boşanamıyorum. E, her türlü e, şeyde tekrardan e, birleşiyoruz.
Hı hı.
Acaba ben bağımlı mıyım diye çok soru gelir bana.
Hı hı. Evet, bu çok e, önemli bir ayrıntı. Az önce bahsettiğimiz bağlılık ve bağımlılığın insanlar arası ilişkilerdeki boyutu bu. Hani evet, bir maddesel bağımlılık var. İşte e, kullanılan maddelere bağlı olarak gelişen bağımlılık sistemi var ki onun altında yatan bir sürü farklı sebepler olabildiği gibi buradaki bağlılık ve bağımlılık kısmında da bir takım e, süreçler çalışıyor. Yani bahsettiğimiz özellikle ilişkisel anlamdaki e, boyutta bağlılık, sadakat, karşısındaki insana karşı duyulan içtenlik, işte onunla beraber yaşam süreçleri içerisinde bir takım paylaşımlarda bulunurken e, tamamen hoş ve saf niyetle duygulardan bahsediyoruz. Ama kişisel bağımlılıkta evet, o birazcık daha patolojik bir sürece giriyor olabilir. Böyle değerlendirebiliriz. Hani ilişkilerdeki bağımlılık eğer kişiyi karşısındaki kişiden bağımsız hiçbir şey yapamamaya itiyorsa ve onun yoksunluğunda gerçekten kendini aciz, Geri kalmış, tutulmuş, hareketsizleşmiş ya da bu yaşamda artık hiçbir şey olmadığı gibi daha kaba bir tabirle bir hissiyata büründürüyorsa, evet, orada bir sıkıntı var. O bir patolojik boyut diye değerlendirebiliriz bu konuyu.
E, <clears throat> Benim fark ettiğim bir şey var hocam. Siz de fark etmişsinizdir mu- muhtemelen. E, hep e, bağımlılıklarda anneyle ilgili hep sıkıntı çıkar. Kişinin annesiyle olan bağlanmasında, e, annesinden beklediği bazı şeyler olmamıştır. Hep bir anneyle ilgili e, bir sıkıntılar çıkar. E, bununla ilgili bir e, tecrübeniz var mı hocam? Veya sizde, size hep böyle mi oldu gördünüz?
Şimdi bugüne kadarki e, çalışmalarımda alkol ya da madde bağımlılığıyla ilgili çok az e, danışanım oldu. Çünkü ben daha çok ergen gruplarla çalışıyordum ve ergen gruplarda da alkol bağımlılığı çok karşıma çıkan bir durum olmadı işin gerçeği. Ama madde, bunun içerisinde işte kullanılan nikotin e, içerikli maddeler veya daha sentetik içerikli maddeler, bunlar vardı elbette. Ancak her bağımlılığın temelinde anne ile alakalı bir problem var mıdır dersek bu çok geniş ve derin bir kavram olur. Bu evet belki genel geçer sayılabilir. Ancak evet, her bağımlılığın altında anne ile alakalı bir problem yatıyor demek çok keskin bir çizgi olur. Çünkü kişisel anlamda yaşam döngüsünde insanlar bir takım şeylerden farklı şekillerde etkilenebilirler bence. Bunu bu şekilde değerlendirmemenin daha uygun olduğu görüşündeyim.
Şöyle hocam, hani e, anne bağlandığımız ilk figür aslında. Hani güvenli bağlandığımız ilk figür.
Hı hı.
Daha sonra işte baba ve etraftakiler geliyor. Ve ilk adımı doğru atamadığımız zaman her zaman böyle sanki bağlanacak bir şeyler ar- arıyoruz.
Hı hı.
Ve bunu e, sanki bağımlılık düzeyine de aslında getiriyoruz. Mesela Freud'un Freud'un ekolünde sigaraya da anne memesi denir mesela. Hani anne memesine olan, aynen, anne memesine olan özlem gibi değerlendirir.
Oral dönem fiksasyonu. Hı hı.
Bu manada ben e, belki bana e, benim bakış açım da bu olabilir ama genelde anneyle ilgili problemler çıkınca e, bir bağımlılık geldiği zaman ben onu sorarım hep. Annenle aran nasıl diye hemen sorarım.
Bu çok doğru bir soru tabii ki. Annenle aran nasıl, babanla aran nasıl ya da işte yakın çevrendeki insanlarla iletişimde, iletişim rolünü, modelini ne belirliyor, bunları belirlemek bizim için kıymetli çalışmalar. Ancak e, psikoseksüel gelişim dönemleri için konuştuğumuzda elbette ki bu oral dönem fiksasyonu e, önemli bir aşama olabilir. Aşırı doyurulmuşluk ya da hiç doyurulmamışlık. Yani anneden e, beslenmek ya da hiç beslenememek. Bu bir e, kayıt altına alınabilecek durum. Fakat onun öncesi var. Yani doğduğunuz an ve doğduğunuz anın öncesine gittiğiniz zaman kendinizi nerede güvenli hissettiğiniz çok kıymetli. Anne karnında bile zaman zaman güvenli hissetmeyen bebekler olabiliyor, öyle değil mi?
Evet.
Dolayısıyla olay sadece anne memesine bağlanmak değil. Evet, anne bizim dünyaya gelmemize çok önemli bir unsur bedensel olarak, fizyolojik ortam olarak. Ancak her Yaşadığımız problemli şeyi de yani annemize atfetmek biraz haksızlık olabilir. <laughs> Burayı bir ayrı tutabiliriz bence.
Ama hocam olguyla algı farklı şeyler.
Ee,
Şimdi kişi öyle, öyle de algılamış olabilir. Mesela annesi gerçekten de elinden gelen her şeyi yapmıştır. Yani elinden o kadar geliyordur.
hı hı. Hı hı.
Ortada bir olgu var ama biz öyle algılamayabiliriz. Burada hani karakter e, devreye giriyor. Burada mizaç, kişinin mizacı devreye giriyor.
Kesinlikle her şey var. Yani burada bizim adını bile sayamayacağımız o kadar çok şey var ki. Dolayısıyla her insan kendine ait bir evren. Onun yaşadıklarıyla ilgili olarak neyi nasıl konuşacağımız tamamen kişiye özel.
Hı hı.
Onun bağımlılığı da ona özel. Yani temelde anneyi alabilir miyiz?
Aynen.
Anne ile olan bu dünyaya geliş sürecindeki o katalizör kısmını, evet, orayı bir değerlendirebiliriz ama tamamen anne ile çocuk arasındaki ilişki bağımlılık için bir sebeptir demek çok adilane olmadı sanki.
Tabii ki de. <laughs> Evet.
Evet, böyle buradan bakabiliriz konuya.
Benim aklıma şey geldi hocam. Bundan işte bir on yıl önce falan ilk gördüğümde ne yapıyor bunlar falan demiştim böyle. Böyle anne karnı çalışması falan gibi şeyler görmüştüm.
Hı hı, hı hı.
Sonra işin içine girdim. Gerçekten de hani e, etkinliğini de gördüm bazı noktalarda. Hani hoşuma giden şeyleri de oldu. E, Böyle bir deneyiminiz oldu mu hocam hiç?
Hı hı. Ee, benim danışanlarımla ilgili olarak mı yoksa ben kendim mi deneyimledim mi? Onu mu soruyorsunuz?
Danışanlarınızla ilgili olabilir. Kendinizle ilgili bir deneyim olabilir. Hani böyle anne karnı çalışması falan duydunuz mu hiç?
E, tabii anne karnı şifası e, bu spiritüel anlamda yapılan bir çalışma olarak duydum.
Hı hı. Evet.
E, Ben kendime yaptırmadım fakat e, kendi sistemimde, kendi sistemimde yani psikolojik danışma süreçlerinde zaten bizim de başladığımız nokta orası.
E, Ben de yaptırmadım. <laughs> Hı hı.
Yani çocuğun anne karnına düştüğü an itibariyle ne yaşadığı bizim için çok kıymetli. Bunu anneyle konuşurken, çocukla konuşurken çocuktan alacağımız bilgileri kaydediyoruz. Anneden alabiliyorsak bilgileri kaydediyoruz. Bunların hepsi bizim için totalde kişinin iyileşme sürecinde çok önemli veriler. Dolayısıyla anne karnını şifalandırmak tabii ki benim yaptığım bir çalışma değil. Bunu yapan arkadaşların varlığını duydum. Etkililik sürecinde bilmiyorum. Bunu net söyleyeyim. Hani bu konuyla ilgili bana dönüş olmadı. Ben bunu yaptırdım, şu oldu gibisinden bir şey duymadım. Ama biz zaten sürecimizde annedeki o annenin çocuğu taşıdığı süreyi de zaten dahil ederek danışma süreçlerine bakıyoruz.
Çok güzel hocam. Ee, ben bunu e, hani psikolojide ilk, e, eğitim zamanında bu hafıza hücreleri üç yaşındayken oluşuyor.
Hı hı.
E, üç yaşından öncesi zaten bilim dünyası, hani psikoloji dünyası çok da kale almıyor. Hani e, şey olarak hani Freud'un ekolü, ekolü dışında davranışçı ekolden bahsediyorum. Hani diyor ki e, hafıza hücreleri zaten yok diyor.
Hı hı.
Hani çocuğu nasıl etkileyecek ki gibi oluyor. Ama gördüğüm şeyler etkiliyor gerçekten de. Hani hat- hatta anne karnını geçin, anne karnından öncesi bile hani Bu hamile, hamileliğe hazırlık süreci. Mesela istenen bir çocuk muydu, istenmeyen bir çocuk muydu?
Hı hı.
Kazayla mı oldu? Ondan sonra hamilelikten önce neler yapıldı? Beklendi mi, beklenmedi mi? Ondan önceki düşükler nelerdi?
Hepsi. Hepsi.
Hepsinin etkisi var.
Karmik bir süreç bu.
Evet.
Yani öyle e, sadece çocukla sınırlayamazsınız, sadece doğumla sınırlayamıyorsunuz, sadece anne ve çocuğun yaşamsal sürecindeki o e, işte büyüme aşamalarıyla sınırlayamıyorsunuz. O kadar geniş bir yelpaze ki. E, ama evet, yani bütünsel baktığımızda e, bu çalışmada işe yarıyorsa ne mutlu. Zaten amacımız şifa değil mi? Amacımız iyileşmek değil mi? Yani üç yaşından öncesini kale alır almaz o ekol, bilemiyorum. Ama bana göre zaten insan hücresi daha oluşmaya başladığı an itibariyle her şeyi hafızasına kaydeden bir <laughs> sistem diye düşünüyorum. Benim algım da böyle.
E, teşekkür ederiz hocam. E, bugün çok güzel bir katkı sağladınız.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Keyifli bir sohbetti.
Çok sağ olun hocam.
Siz de.